Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş buldum. Kevser Yıldırım, avukatım.
Kevser Hanım, e, bu tek seferlik toplu nafaka ödemesi modelinin hukuki dayanağı nedir? E, hangi durumlarda hakim bu kararı tercih ediyor?
Ee, aslında mevcut düzenlemelere göre hakim tek seferde nafakaya hükmedebilir. Ee, bizim ülkemizde zaten bu çok görülen bir sistem değildi. Yani toplu nafakaya hükmedilmediği için aslında e, bu çok fazla bir mağduriyet de oluşturuyordu. Gerek bayanlar yönünden gerekse de erkekler yönünden. Özellikle erkeklerde çok fazla şikayetçi oluyorlardı. Çünkü boşanma bittikten sonra bile yıllarca e, nafaka ödemesi gerçekleşebiliyordu. İşte e, insanların e, maddi güçleri değişebiliyor, enflasyon e, oranında nafakanın miktarı çok azalabiliyor. Yeni hayat kuran tarafların e, birbirleriyle bağ gibi gözüken nafakanın ödenmeye devam etmek zorunluluğu e, ciddi mağduriyetlere yol açabiliyordu. E, ama son dönemlerde e, benim de almış olduğum, e, yani davasına bakmış olduğum bir dosyada e, hakim tek seferde nafaka ödenmesine hükmetti ve bundan sonra bir daha da bir nafaka yükümlülüğünün olmamasına karar verdi.
Peki e, bu uygulamada hakimler hangi kriterleri sizce ön planda tutuyor? E, örneğin evlilik süresi, kusur durumu, alacaklı eşin çalışma imkanı, çalışma durumu.
Tabii burada tarafların ekonomik durumu, e, bundan sonraki yaşamlarında tutunma ihtimalleri, e, bu tek seferde olan toplu nafakayı ödeyebilme imkanları büyük önem arz ediyor. E, çünkü tek seferde nafaka toplu bir nafaka oluyor ve bunu e, her maddi güçteki eşin ödeyebilmesi mümkün değil. Yani mahkemenin kararından sonra, kesinleşmesinden sonra bir anda e, toplu bir nafaka ödenmesi gerekiyor. Bu icraya hemen konu olabiliyor. E, bu yüzden aslında e, burada nafaka yükümlüsü olan eşin bu maddi imkanlara sahip olup bu nafakayı ödeyebilecek güçte olması büyük önem arz ediyor.
Peki e, bu toplu ödeme modelinde sonradan alacaklı eşin diyelim ki mali durumu düzeldi. E, düzeldiğinde tekrar aylık talep edilebilir mi? Böyle bir riskleri var mı?
E, maddi şöyle, tek seferde nafaka ödedikten sonra zaten bir daha bir nafaka ödeme yükümlülüğü de olmamış oluyor. Yani bir defaya e, bir defaya ilişkin olarak nafaka ödeniyor. Ondan sonra da tarafların maddi durumlarının değişip değişmemesi aslında çok da bir şey ifade etmiyor. E, çünkü bu nafaka ödemesi bir kerelik oluyor ve bundan sonra da bir daha irat şeklinde nafaka ödemeleri söz konusu olmuyor. O yüzden tarafların değişen durumları da aslında e, çok da bir şey ifade etmiyor.
E, peki bu karar avukat gözünden pratik etkileri neler? Müvekkille nasıl görüşülmeli? Strateji ne olmalı?
Yani aslında bu karar birçok taraflar açısından, birçok dosya açısından bence önemli bir karar ve aslında uygulamada daha fazla yoğunlukta görmemiz gereken bir karar. Çünkü aslında taraflar Az miktarda sürekli olan nafakayı ödeyemiyorlar. Bunların tahsil sürecinde problemler oluyor. Tarafların hayat durumları değişiyor. Tekrardan evlilik gün, gündeme gelebiliyor. Bu da nafakanın bir ömür ya da işte çok uzun yıllar, yirmi yıl, on yıl boyunca ödenmesi durumunun tarafların hayatında ciddi mağduriyetlere ve kargaşalara yol açtığını gösteriyor. O yüzden aslında biz bu durumda böyle bir imkan olduğunu söylediğimiz zaman birçok eş aslında bunu kabul ediyor. Yani gerek ödemesi gereken taraf, gerekse de alacaklı olan taraf. E, ama tabii bu e, tarafların e, maddi durumlarıyla ve hayat şartlarıyla da alakalı bir şey. Aslında bunu e, talep eden ya da bu durumda daha mutlu hayatına devam edebilecek olan eşlerin böyle bir talepte bulunabilme imkanları güzel bir durum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.